Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün yine aşırı yağmurlu bir havada. Çünkü hava çok güzel. Gezmeye çıktık Zahide ile beraber. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Size otlar tanıtacağım, ot toplayacağım. Mantar olacağını zannetmiyorum. Yürüyüş yapacağım. Bu yürüyüşün de videosunu çekmek istedim. Bizimle bu ormanlara doğru yürürseniz teşekkür ediyorum. Ormanlarda görüşelim. Zaten değişik bir orman. Aslında uzak bir yere gelmiştik doktor için. Orada bir yerde yürüyeceğiz. Kaybolacağız mı ona bakalım. Yani yolu bulabilir miyiz? Evet arkadaşlarım, işte Waldmeisterlarımız çiçek açtı. Bundan sonra bunlar yok olur artık, biterler. Şimdi tam zamanı suyun içine koyup, çok mis gibi kokusu var bunların. Çok güzel kokar. Bu Waldmeisterlar içecek yapılabilir arkadaşlar. Suyun içine konabilir, kurutulup çay yapılabilir. İltihap gidericidir, nefes yollarını açar, karaciğer yağlanmasına iyi olur, akciğer iltihabını yok eder. İşte böyle çiçek açtı artık, mis gibi kokusu var. Böyle. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar her taraf yemyeşil oldu. Çok güzel. Yağmur yağıyor şu anda. Arkadaşlar bu altın ısırgan otu. Bunun adı altın ısırgan otu. Aşırı şifalı bir bitki arkadaşlar bu da. İşte gördüğünüz gibi ısırgandan daha çok şifalı. Bundan da alayım. Bunun adı altın ısırgan otu. Böyle çiçekleri var. Isırgaya benzer ama eli ısırmaz. Altın ölü ısırgan otu. Ha, buraların dolusu var. Şimdi bu ormanlarda ne var dedim bir çekeyim. Burada gündeman var. Pardon, gündeman değil. Günzel. Bu bitkinin adı günzel. Şimdi hep önce size biliyorsun çok çekmiştim. Çiçek açmadan. Çiçek açınca bu şekil görünüyor. İşte gördüğünüz gibi aşırı şifalı bir bitki. Midedeki iltihapları, ülseri, midedeki gastriti, bağırsaktaki iltihapları yok eden acı bir bitkidir. Safra kesesi için de çok iyi arkadaşlar. Tavsiye ediyorum, Almanya'da yaşayanlar için çok var ormanlarda.
Evet, şifalı bitki günzel. Borazan çiçeği olabilir. Türkçesini tam bilmiyorum. Bu şekil görünüyor arkadaşlar. Böyle arkadan bakınca böyle her tarafta. Şimdi Almanya'da yaşayanlar buna baksa bunu bilir. Ağzınıza aldığınız zaman da aşırı derecede acı. Çok faydalı, çok şifalı bir bitki. Ben bundan alayım. Ben salatalarımın içine koyup yiyorum. İşte böyle upuzun uzamışlar. Bizim oradakiler öyle değil. Bak burası başka bir yer arkadaşlar. Ben burayı tanıtayım çünkü size bir bitki tanıtacağım. Geçen sene görmüştüm. Pelin otunu görmüştüm. Pelin otu bizim orada uzak bir yerde var. Ama burada çok vardı. Onu bir tanıtmak istiyorum. İnşallah görürsem. Pelin otu videosu çekmek için bugün videomu açtım. Çünkü burada yürümek istedik. Uzak bir yer burası. Doktordan gelirken burada yürümek istedik. Evet, ormanımız böyle. Çok güzel. İçi tüm Waldmeister dolu. Yemyeşil. Zahide ne topluyorsun?
Çiçek ya bu şey, yabani sarımsak çiçekleri.
Evet, onun çiçekleri salataya çok güzel yakışır.
He?
Ben de alayım dur. Şimdi Bärlauch'un çiçekleri.
Gerçekten oluyor mu Şerife?
Ha? O harika.
Gerçekten oluyor mu?
Bunu hatta kavanoza koyuyorsun. Çok topluyorsun.
Hı.
Üstüne sirkeli, tuzlu suyu koy. Turşu gibi oluyor. Harika.
Allah'ım yarabbim.
He, Bärlauch yani yabani sarımsak çiçekleri. İşte böyle arkadaşlar.
Kötü vallahi.
Bu şekil görünüyor. Ve güzel salataya güzel uyar. Hatta kavanozun içine konur. Yağ doldurulur üzerine. Çok nefis bir yiyecek olur.
Ama burada var, çok da yok.
Ne çok yok, az var. Ha, şöyle az bir yerden çıkmış.
Evet.
Bu brombeere şeyleri, fideleri var ya Zahide.
He he.
Bunlardan şöyle al. Yani bu Türkçesi neydi geçen gün diyordum ya Türkçesini.
Oo. Ahududu.
Nein. Böğürtlen.
Böğürtlen.
Ay o kadar faydalı, o kadar faydalı ki böyle içini temizliyor. Bak şunlardan taze taze.
Bu nereden o? Aha da vorne.
Aha bak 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 şöyle filizlerinden al.
Evet, evet.
Birkaç tane yeter salataya. Bu kadar. Ya da çayını içebilirsin. Dertlere derman. Yok ki. Aha bak var var. Burada aha bak şu var.
Ha orada var, evet.
Şunu al. Birkaç yaprak yeterli. Ay ben buldum.
Ne?
Bu pelin otu işte. Ben bunun için burada videoyu açtım. Bu pelin otu aslında çiçek açtığı zaman toplanır. Aşırı şifalı bir bitki. Şimdi ben bunu salatalarıma koyacağım.
Aha.
Çok aşırı şifalı bir bitki. Bu var ya, sen bunu sonbaharda, bu yanmayan bir bitki. Tütsü yapıyorsun, evdeki kötü kötü enerjileri yok ediyor. Sen bunu bir çay içersen, bir bardak çay, senin ne gibi hastalığın varsa onu yok ediyor, sen bilemiyorsun bile. Bak bunlar da bunun, aha şunlar da yaşlanmış halleri, böyle bu kadar uzuyor.
Doğru.
Bak görüyorsunuz böyle 1 metre 2 metre uzuyor. Sonra hafif küçük küçük çiçekler açıyor bu. Buraların dolusu. Bizim orada kadar yok. Beifuß Almancası.
Beifuß.
Ya.
Das ist bu uykuya da çok fayda.
Ya çok iyi bu Beifuß. Biz bunun şöyle biraz yapraklarından alacağız.
Hmm.
Size dedim bunun videosunu çekeyim dedim Beifuß'un.
Beifuß.
O gerçek her yerde. Ama çiçekli çiçekliyken mi toplayacağım?
Efendim?
Çiçeğinden.
Ay, o daha güzel. Çiçek açtığı zaman sonbaharda güzel. Ama şimdi de ben biraz alabilirim. Böyle biraz çayını içebilirsin. Biliyor musun? Harika bir şifalı bitki yani bu beifuß. Türkçesi yani pelin otu ama bir diğer adı da dur bakayım neydi neydi neydi? Yavşan otu. Yavşan otu da olabilir adı. Çünkü yavşan otu familyasından arkadaşlar bu. Böyle tam size tam göstereyim yakından arkadaşlar. Bu şekil görünüyor işte. Şöyle dış tarafı yaprakları boz görüyorsunuz. İç tarafı böyle koyu, arka tarafı beyaz diyebilirim. Bu çiçek açınca göstermem lazım. O zaman da çekerim. Bu beifuß aşırı şifalı bir bitki arkadaşlar. Sonbahar geldiğinde böyle ayaklarınız üşür, elleriniz üşür. Bundan bir bardak içseniz sizi onarır. Evdeki kötü ruhları, yani bunun içine ruh olduğunu inanılıyor. Kızılderililerin şifalı bitkisi. Kadın doğumunda kullanılıyor. Kadın doğumunu gerçek kolaylaştırıyormuş. Harika bir bitki arkadaşlar. Bu şifalı bir bitki. Evet arkadaşlar, Beifuß'u bir daha tanıtayım size. Daha çok küçük aslında, şimdi alınmaz. Bu şekil büyüdüğü zaman alınır. Böyle büyüyor. İşte burada tomurcukları var. Bunun kökü de çok şifalı. Deri hastalıklarına da iyi oluyor. Kökü sökülüp krem yapılabilir. Kökü sökülüp bak burada da var tomurcukları falan. Bu şekil oluyor aslında. Sonbaharda toplanır. Bu ilkbaharda da böyle birkaç tane yaprak alınabilir tedavi amaçlı. Aşırı derecede ilaç, yavşan otu, beifuß, pelin otu, daha bir sürü ismi var bunun arkadaşlar. Çok şifalı bir bitki. Gördüğünüz gibi arkası böyle açık renk, içi koyu renk. Yapraklarını tam yakından göstereyim. Bunu çiçek açınca tanımak lazım. Bu şekil görünüyor. Bu beifuß. Evet arkadaşlar, beifuß bulduğum için çok mutluyum. Buraların dolusu var. Ben sonbaharda yine buraya gelip bunu olgunlaşmış halini toplayabilirim. İşte bu şekil oluyor. Siyah olmuyor tabii. Bunlar sarı sarı oluyorlar. Böyle büyüyorlar yani, buraların dolusu çıkmış arkadaşlar. Beifuß'u tanıttığım için de bugün çok mutlu oldum. Zaten bu yüzden ben videomu açtım. Orada bu beifuß var, onu çekeyim dedim. Böyle görünüyor. Çiçek açmış hali. Tabii o solmuş, rengi dönmüş. İşte bunlar solmuş halleri böyle. Bu da taze hali. İşte bu şekilde koparmayacağım. Birkaç tane aldım. Görüyorsunuz kökü kırmızı oluyor. Daha bu taze filiz. Bu büyüyecek ki çok güzel. Beifuß harika bir bitki. Bunlar da gördüğünüz gibi Giersch. Giersch bundan şey yapabilirsiniz. Ispanak gibi kavurabilirsiniz. Börek yapabilirsiniz. Çay yapabilirsiniz. Bu da yeniyor arkadaşlar. Bunu alayım. Bu da Hexen cadı tırnağı demiştim ya, yaprakları da kullanılıyor bunun. Hiçbir zehiri yok bunun da. Teufelskralle.
Beifuß ararken mantar buldum. Aha. Mayıs mantarı. Bunu alayım ben. Buranın toprağından daha güzeldir bu. Bıçağımız yok ama olsun. Evde de var. Bak bu da mayıs mantarı. Hiçbir şey olmamış bunlara. Maipils. Aha, böyle Maipils. İşte burada var mayıs mantarı. Harika mantarlar.
Var mı mantar?
Görüyorsunuz. Mayıs mantarı. Orada büyümüşler. Evet.
Ben de bu görüşü böyle seviyorum.
He, taze tabii çok güzel buldun.
Bence iyiymiş.
Oo, harika almışsın.
Hı hı.
En güzel lezzetli o.
Evet.
Evet. Beifuß her yerde olmuyor. Burada da buldum Beifuß. Biraz bayağı yürüdükten sonra yine Beifuß buldum. Yani pelin otu, yavşan otu, yavşan otu da diyebiliriz. Onun cinsinden, familyasından. Aşırı derecede rahatlatıcı, içindeki kötü enerjiyi dışarıya atıyor, insanı sakinleştiriyor. Bunu içtiğiniz zaman vücuta o kadar iyi geliyor ki bunun içine güzel ruhlar taşıdığı söyleniyor. Kızılderililer bunu çok inanıyorlar. Hatta bundan tütsü yapıyorlar kurutup. Bu yanmıyor ve eve o tütsü evin içine kötü ruhları atıyormuş. Arkadaşlar bu Beifuß, bak nasıl güzel büyümüşler. Yani pelin otu büyümüş hali de işte gördüğünüz gibi böyle. Çalı gibi koca koca büyümüşler. Bunun büyümesini bekleyelim. O zaman da tanıtırım inşallah. Kısmet olursa. Bu da altın ısırgan otu. İşte gördüğünüz gibi altın ısırgan otu. Bunu da alayım. Bu altın ısırgan otu arkadaşlar. Ha, böyle. Bu da gırş. Almancası. Şöyle bak yeni açılanları alıyorum. Böyle aralara bakıp işte burada bir tane var. Salat için çok lezzetli. Bakayım taze taze. Öbürleri de toplanıp böyle bıçağını hep biçilip yani şey olabilir. Ispanak gibi kavrulabilir. Çok lezzetli. Ben yaptım bir kere. Evdeki yemek yapışımı çekmediğim için işte burada bir gün yaparsam yine videosunu da yayınlarım. İşte görüyorsunuz arkadaşlar. Bunlar gırş.
Türkçesi ne acaba? Her yörede Türkçe'de değişik isim var. İşte burada var. Kış bu salata için alıyorum. İşte bir tutam aldım. Salatanın içine çok güzel yakışır bu. Şifalı bir bitki. İşte böyle. Evet arkadaşlar, bu da kadın mantosu. Gördüğünüz gibi bu şekil görünüyor. Bu da çiçeği. Birazcık bundan da aldım.
Das ist ein Jahr. Das ist 2 Jahre, 3 Jahre, 4, 5, 6.
Hı hı. Sayamazsın, milyon var.
Doch, kannst du schon hier zählen. Das sind alles Jahrzehnte.
Ya ama o kadar çok ki. Şimdi buraya yapmışlar zaten.
Ja.
Bu ağaç yeni ekildiğinde ne olmuş?
Ja. Ja.
Ha, bu olmuş yeni ekildiğinde.
Mhm.
Ağaç yeni ekildi diyor. Ondan sonra şey olmuş.
Ja.
Risberg.
Sturm olmuş. Risberg Entstehung.
Sturm, he. Yani buna yıldırım düşmüş. Burada Deutsche, he,
Deutsche Revolution, Almanlar şey zamanı.
şey yürüyüşe çıkmışlar.
Französische Deutsche Weltkrieg, Savaşı, Fransızlar, Alman, großer Waldbrand. En büyük yangın burada çıkmış.
Kaç yılında? 1894 yılında orman yangını.
Evet. Und da kam der Erste Weltkrieg, der Zweite und der Dritte.
Hani Zweite Weltkrieg.
Ja, das ist zweite.
İkinci Dünya Savaşı 1939, 1945'e kadar sürmüş.
Ja. Mhm.
O zaman ağaç bu kadarmış.
Ja.
Ondan sonra bu kadar büyümüş bir karış. Güzel. Var mı?
Gözükmüyor hiçbir şey.
Var.
Bak evet.
Ay topla.
Küçücük.
Ana <laughs> nasıl küçük.
Küçücük.
Ay, dur bakayım başka var.
Ay, sen de guck mal hier.
Aha Zahide, Zahide, Zahide. Burada var, bak bak bak. Çok güzel. Ay taze taze çıkmışlar.
Teyze, bunlar daha başka bir şey.
Ay aynısı aynısı ondan. Aynısı bu şey. Bunlar Maipils.
Oh, nasıl kokuyor.
Ne güzel değil mi?
Wow.
Ha, burada var, al.
Aber es ist nicht viel. Was soll ich
Aha, hier hier. Ich geb dir, benim evde var. Toplayarak giderik ya.
Yok ya, gel dursun. Ich möchte nicht. Gel.
Dur şunlardan alayım ben biraz. Schafgarbe alayım.
Toplamış buraya atmış.
He, ben senin için koydum onu oraya canım.
Teyze, guck mal.
Ya onu al işte, çok güzel.
Kim almış atmış buraya?
Ben aldım kız, şimdi al diye.
So.
He. Onu al. Çok güzel.
Aber teyze, ne yapayım bunu?
Az mı diyorum?
Das ist viel zu wenig.
Bende var, veririm. Guck mal. Şundan da al. Çok şifalı bu.
Hı?
Bağışıklık sistemini güçlendiriyor.
Ich will jetzt nicht.
Und diese nehmen. Diese nehmen. Guck mal, das ist auch schön.
Niye hep böyle yerlerde oluyor değil mi?
Bu bak Kreis'lerde hep Maipils var şimdi. Evet arkadaşlar, bu yapışkan olmayan yoğurt otu. Bu şekil görünüyor. Bu da yapışkan olmayan yoğurt otu ama bu şifalı olan. Koyu gövdesi var bak böyle. Öbürünün gövdesi daha açık. Şimdi ben bu koyu gövdesi olandan biraz alıyorum. Bu sarı sarı çiçek açıyor, öbürü beyaz açıyor. İkisi de şifalı ama en şifalısı bu. İşte böyle salatamın içine gelsin. Bugün yabani salata yapacağım. Evet arkadaşlar, size iyice yakından tanıtmak için çıkarttım. Bu altın ısırgan otu böyle görünüyor. Teker teker tanıtayım dedim. Almanya'da yaşayan arkadaşlarım için. Çiçekleri bu şekil görünüyor. Açmış hali. Isırgana çok benziyor. Ama ısırmaz. Bunun adı altın ısırgan otu. Almancası Golden Nesel. Bu Almancası Schafgarbe, Türkçesi çıvan perçemi. Yeni yeni büyüyorlar. Aşırı şifalı bir bitki. Bu yapışkan olmayan yoğurt otu. Mayıs mantarı, bu ayın mantarı bu. Çok güzel kokar ve lezzeti harikadır. Bu ince sinir otu görüyorsunuz. Böyle ince ince. Bu her derde derman. Her derde derman yani bütün videolarımda anlatıyorum. Bu gırş. Almancası gırş. Şimdi bu ıspanak olarak yenebilir. Harika bir bitki. Bu gördüğünüz şeytan tırnağı. Böyle görünüyor. Bunun yaprakları ıspanak olarak yenebilir. Şu uçları harika lezzetli bir bitki yani aşırı lezzetli. Bu pelin otu. Şu gördüğünüz pelin otu. Pelin otu ne oluyor? Böyle Almancası beifuß. Bu böğürtlen. Daha burada benim bir sürü otum var çıkartmadığım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 çeşidini tanıttım. Daha burada tanıtmadıklarım var arkadaşlar. İşte bunu unutmuştum çıkarmayı. Buradan çıkarayım. Bu da Günzel. İşte burada var. Bu Fingerkraut. Ha, kadın mantosunu unuttum tanıtmaya. Kadın mantosunu da buraya koyayım. Gördüğünüz gibi bu da kadın mantosu. Bunu da işte şu Fingerkraut, bunu başka bir videoda güzelce anlatırım. O da yeniyor. Bu Günzel. Borazan otu. Ne oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane bitki tanıtmış oldum bugün size arkadaşlar. Zahide yemliğe bak hele. Koca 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 koca. Şuna bak. Aha bu da koskocaman. Bunu alayım bari. Ay ay ay. <laughs> Yemlik.
Evet arkadaşlar, uzun yürüyüşten sonra biraz size ot tanıttım. Şimdi eve gidiyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın. Gönlünüze sevgi dolsun. Bütün ömrünüz güzel olsun, sağlıklı olsun. Allah dert keder vermesin inşallah. Darda bunda kalmayın. Daha ne diyeyim?
Amin.
Evet.
Amin.
Şimdi biraz bu yolu çekeyim sizin için. Burası Rusberg. Şuraları gezdik işte arkadaşlar, şu ormanların içini. Şimdi de buradan evimize gidiyoruz. Bu harika yoldan. Yağmurlu, soğuk bir hava. Böyle güneş doğunca da çok güzel görünüyor burası. Evet arkadaşlarım, çok güzel bir hava.